Öldürün, yakın, hiç kimse hayatta kalmamalı. Gökyüzü bizimdir. Hükümdar benim.
Şeytanlar, eski bir cehalet içinde, bu kez göğün sınırlarını aşabileceklerini sandılar. Onlar, kaderin perdesini aralamaya ve geleceği görmeye gelmişlerdi. Ama farkında değillerdi ki İsrafil, göklerin muhafızı, ilahi orduların komutanı ve Yüce Rabbin en yakın meleklerinden biri, onları çoktan görmüştü. Bunun üzerine İsrafil, şeytanlara bir mesaj gönderdi. Sizin gibi aşağılık varlıklarla savaşmayacağım. Ordumun küçük bir bölümü bile sizi ezip geçmeye yeter. Gökyüzü asla yıkılmayacak ve ışık her zaman karanlığa galip gelecek.
Neden görmek istediğimiz gelecekten korkuyorsunuz? Bir gün gelecek, gökyüzü artık senin sesini duyamayacak. Rabbinin ışığı sönecek ve o zaman biz yedi kat göğün harabeleri üzerinde taçlarımızı takacağız.
Gurur ve kibir, şeytanların kulaklarını hakikate kapattı. Onlar, cehaletin körlüğüyle göğe saldırdılar. Ama kader çoktan yazılmıştı. Bir anda devasa ışık perdesi tüm gökyüzünü kaplar. Aniden saklı katmanlardan devasa meteorlar serbest kalır. Biri ardına biri şeytan ordusunun kalbine çarpar. Duman ve çığlıklar her yeri sarar. Şeytanlar birer birer yenilir. Kimisi kaçmaya çalışır. Kimisi gökyüzünün ateşinde yok olur. Sakin ama kudretli bir sesle. Ve böylece geleceği görmek isteyenler kendilerine ait hiçbir gelecek bırakmadılar. Işık her zaman karanlığın karşısında duracaktır. Ve ilahi kadere baş kaldıranlar kendi kaderlerinin kurbanı olacaklardır. Bu videoyu beğendiyseniz like atarak, yorum yaparak ve abone olarak bize destek olabilirsiniz.